Haber?
Selam.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Şükür.
Ay.
İyi olmaya çalışıyoruz.
Güzel.
Ama bugün uyumlu olmuşsunuz.
Kanka ne alakası var ha? Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ne haber?
İyi sen?
İyi ben. Senden ne haber? Böyle devam edelim. İyi sen, iyi ben, iyi sen, iyi ben. Ben sen.
Bu kadarı yeterli.
Bence de yeterli. Konuşmamız gereken şeyler var diye düşünüyorum. Issız adamlar.
Bana niye kimse günaydın, demiyor?
Günaydın. Günaydın.
Günaydın everybody. Aha. Al sana günaydın.
Günaydın. Negatif oyum geldi benim.
Günaydın, ne haber?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyi ben de. Siyah yakışmış.
Teşekkür ederim.
Adeta bir kedi gibi olmuşsun.
Öyle söylerler hep.
Ne gibi olmuş? Ne gibi olmuş?
Kedi gibi.
Kara kedi.
Murat ne cesaretli adamsın be.
Güzel iltifat ediyor da işe yaramıyor, haberi yok.
Deyince de Batuhan Berke
Seni böyle gülerek görmek güzel. Biliyorsun konuyu.
Diloş çek elini oradan.
Yüzüm gülüyor hep.
Hep gülmeli.
Yüzün gülmesin be.
Gülmek yakışıyor sana.
Yok yakışmıyor, yakışmıyor.
Çekin o tırnaklarınızı.
Benim gülüşümü kolay kolay söndüremezler.
Evet, evet, bravo. Yeah.
Evet. Günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Seni gördüm daha iyi oldum.
Nasıl gidiyor? Ne olacak böyle Mert?
Seni özledim.
Dur.
Özledin mi?
Evet.
Biz ayrıyız biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Arkadaşlar sohbet edebilir.
Ben sadece dedikodu yapıyorum, okey sen?
Tamam dedikodu yapalım.
Tamam.
Dedikodu yapmasını öğret bana.
Erkekler evinden dedikodu getirmen lazım.
Onur!
Onur.
Güno!
Beyza günaydın.
Günaydın kanka, ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi. Enerjiksin.
Evet, modumdayım.
Beyza günaydın desene.
Senin de bir yüzün gülüyor.
E, gülecek tabii kızım yani. Hep ağlayalım mı yani? Hep böyle bir düşünceli mi olalım, dertli mi olalım?
Hayır canım, hayır.
Arkadan Beyza'ya gaz veren kim ya öyle?
Allah Allah yüzünü güldürsün.
Teşekkür ederim, senin de öyle.
Hadi iyi gü- günaydınlar, iyi sabahlar arkadaşlar. Bay bay, yeter.
Herkese.
Kızlar duydum, Beyza'ya gaz vereni duydum.
Dilara.
Hanım. Beyza'ya gaz vereni mi duymuş?
Dilara.
Beyza, sana gaz veren kim?
Kızlar, sizi görünce içim sızlar.
Ne bilmemi söyleyecek çocuk zaten. Söyle kim sana gaz verdi?
Hayır, o orası olay o değil aşkım, başka bir şey.
Bugün harbi güzel bir oyun oynayalım. Şöyle bir neşemiz yerinize gelsin. yerinize gelsin.
Doğruluk mu cesaretlik mi oynasak?
Ben iki gündür tripteyim zaten he?
<laughs> Cesaret.
Cesaret.
Cesaret mi esaret mi?
Peki her esaretin bedeli midir cesaret?
Oh.
Hiç bilmiyorum ama ben bir kızlar evinde şey demiştim. Cesaret edemeyen esarete mahkum kalır diye.
Sen ne yaptın, ayrılık düzelttin mi?
Hayır.
Hala bir sorun var belli ki.
Kanka benden kaynaklı bir sorun yok.
Yok, kimden kaynaklı olduğu zaten belli.
Senden kaynaklı olmadığı o kadar belli ki kuzen.
Yani
Ama sorun var işte.
Yoruldum.
Bir de üzerine hala yani böyle...
Titriyorsun.
Hayır, senin titremen ona da bir şey demiyorum kanki. Sen bu tarzı seviyorum diyorsun da Aynur'un hala böyle...
Yok kanka, bu kadar, bu kadar tarzda sevmiyorum yani.
Hayır, belli bir yerden sonrasında artık şey sana bir gınalık gelmesi lazım diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Bence de sevme. Ha bir de Aynur Bir hata bence o yaptı
ya.
Bir patlama noktan olacak da.
sen ağlarken. hala,
Ondan sonra biz neler yaşadık kanka. Şu an bir şey
Ya hala rahat böyle tavırları falan hani.
Bir şey olmamış gibi.
Evet evet.
Numaralı ha Mert o.
Biraz düzeltebildiniz mi bari arayı?
El vicdan yani.
Ben gerçekten sana karşı bir duygusu olduğunu düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum ama farklı şeyler olabilir.
Kanka senin bozuk mu gözün?
Mesela?
Kanka ailesel olabilir, bilmem yani.
Bana da böyle gözüküyor.
Ya ailesel bir varsa Neden buraya geldi ki?
Ama var ya yemin ediyorum. O ön izlemelerde tam Türkan Şoray'la Kadir İnanır gibisiniz.
Kardeşim,
Hayır, kendi kişiliğini, karakterini yansıtamıyorsun.
Vallahi billahi
Madem bir bir şey varsa.
Çok yakışıyorsunuz dayı
Çekindiği bir şey yok. Bence burada gözüken dışarıda da o yani.
Aynur'un nazını bir kırsak.
Robotcuğum bir tanem. Günaydın, günaydın. Onun için değil mi?
Ay dur bu şey bir şey var.
Şimdi bizim kızımız, çok da sevmem kendisini ama yani şimdi şipine kek ne yaptın?
Yok,
Zıkkım yapmış. Götürsün mü?
Kek mi yaptın? Pankek.
Pankek. Pan, pankek yapmış. Götürebilir mi?
Biz de gidelim mi? Biz de yeriz. Açız.
Şimdi o sonra kötü olacak bekledikçe.
Şimdi De yani Gecenin
evet. Biz de biraz yeriz hem. Biz de gidelim mi? Biz de yeriz.
Bir dakika. Ee, sadece Buse gidebilir mi? Sadece Buse Götürmeye gidebilir mi?
ben gideyim geleyim. Bırakayım.
Bizi niye söylemiyorsun?
Dur bir saniye aşkım, onlar gelecek bize.
Nereden biliyorsun?
İçimdeki sezgiler.
İçimdeki sezgiler.
Ya ne olur.
gidebilir mi? Kek götürecek. Çocuk da sabah sabah kahvaltı
Yaptım o kadar. Kalktım gecenin bir vaktisi.
Evet. Sen bize yapma, manitaya yap. Görüyorsun değil mi?
Hayatım.
Sonra niye dışlıyoruz?
Sonra niye Evet.
Bizi aç bırakırsa dışlarız.
Pankekleri yapıp karşıya götürürsen.
Siz üzerime oynarsanız size öh.
Ama oynama.
Aşkım izin vermiyor.
Bir şey vermen lazım.
şey
Biz senin üzerine oynamıyoruz aşkım. Sen kendi kendine oynuyorsun zaten.
Herhalde biliyorsun.
Hadi Bodrum'a gitmiyoruz.
gidebiliyoruz. Biz niye burada yaşıyoruz?
Aa bize de izin Biz de mi gidebiliyoruz?
Bize de mi?
Biz de mi gidiyoruz? Bize de izin verdin mi?
Bize de verdi, bize de
Bize de izin verdin mi?
Ben gidiyorum.
Hayır, sen nereye gidiyorsun?
Dilara da gitsin.
Dilara, Dilara'ya
Dilara'ya Dilara'ya izin verdin mi? Bana izin verdin mi?
Kızlar. Biz gidiyoruz.
Ya
Sonra burada konuşmayacağım şey... diyor, burada konuşmaya devam ediyor. Hani böyle gelgitleri inanılmaz derecede ama ben artık gerçekten yapamıyorum.
Peki bunları konuşuyor musunuz? Çünkü ben şey düşünüyorum.
A- Hallet, hallediyormuşuz gibi ilerliyor konuşma, sonra gene.
Bastırıyorsunuz o zaman. Çünkü ben şöyle düşünüyorum.
Ne?
Berke e, sana tutulduğu için Bir şeylerin adını hemen koymak istiyor.
evet.
Emin olmak istiyor bir şeylerden. Yani bu seninle bir şey, paylaşamıyor.
Hey guys, bir şey soracağım. Kısa kesiyorum, bölüyorum. Buzdolabında bir tane karamel latte var. Kimin o? İçebilir miyim? Kimin o?
Hiç ne olacak?
Alayım biraz, alayım mı içine? Benim Ben gidiyorum.
İç iç ayol, iç kimsenin.
Ya ben düşünüyorum ki tutuluyor.
Ben gidiyorum, Ayrılmışlar.
Berke sana tutuk ve e, artık iyi olmanızı istiyor. Güzel bir ilişki yaşamak istiyor seninle. O yüzden bu kadar takıyor. Bu kadar büyütüyor. Yani bir şey hissetmeyen insan bu kadar Büyütüp takmaz bu kadar şeye.
musun?
Ya.
Üzülüyor Berke'yi dinliyorum, Berke haklı geliyor.
musun diyorum bana böyle yapıyor. Yok.
Ay, Aynur'u dinliyorum, Aynur haklı geliyor.
Bu arada e, kavga ediyorsun ya, bilmiyorum hiç denk geldiniz mi? Mesela ben A konusundan bahsediyorum. O direkt B'den beni vurmaya çalışıyor. O onu dediği için de senin o an diyeceğin cümle gidiyor kafandan. Hani
İşte yaşadığınızı ikiniz anladığınız için biraz daha hani kolay yakalayabiliyorsunuz neyin ne olduğunu.
Evet.
Biz şimdi çok şey yapamıyoruz. Ama benim gördüğüm Berke'nin sana ciddi anlamda tutulması.
Evet.
Tutulduğu için de hırçınlaşması.
Kesinlikle.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sevdiğinden hırçınlaştı yani, anladın mı? Bu normal değil, korkuyor biter.
Seni kaybetmekten.
Hani bozulursunuz ya da güzel bir şey yaşayamazsınız diye tedirgin.
Bence
Siz. Bence de barışırlar.
Peki ne yapsa barışırsın?
Aşk bir şey yapmasın. Vallahi sıkıldım artık. Ya, ya, yok, Hayır, çok duydum, istemiyorum.
Hani söz verse artık Bunu aldın.
Evet.
O kadar değerli ve böyle saygılı öpüyorsun ki yanağından bir öpücük, vallahi billahi on numara.
Değer verdiğini güzel gösteriyorsun da.
Aynen.
Sağlık olsun kanka, yapacak bir şey yok. Yap yapacağım, yaptım.
Yo yo, yapacağın çok şey var.
Yani
Ya sen elinden geleni yaptın en azından, bunu bu şekilde düşünebilirsin. Mücadele ettin yani bu konuda.
Her şeyi alttan aldım aldım ama olmaz yani.
Biriktiğin nokta neresi kanka?
E sen de insansın kardeşim.
Kanka dışarıdaki
Sürekli konuşacak bir şeylerimiz var var deyip bir türlü şey olamıyoruz olaylar. Ne yani bu
Ben de anlamıyorum işte.
Robot, e, biz kızlar evine gidebilir miyiz? İkimizin de benzer bir sürprizi var. O sürprizimizi yapıp gelelim. Güzel bir hediye aldık da. Adam.
Oha, bunlar kızlar evine izin aldı oğlum. Bir söyleseydiniz Biz de gideydik.
Nasıl?
Kızlar gelir belki.
Bat. Bat buradan gidelim.
Harbiden ya. Abi. Nasıl ya?
Yani
E sen mesaj atmıyor. Bilmiyorum, siz mesela sizin ikiniz, sen, sen şu an Bat'la mesajlaşıyor musun aşkım?
Evet.
Ama nasıl mesajlaşıyorsunuz? Hani değil mi? O az yani özelini sormuyorum bu arada, yanlış anlama.
Anlatırdım sorsan da.
<laughs> Hani aşkım çok mu yazıyor? Birden fazla yoksa mesaj atıyor mu?
aşkım normalde Bak,
darlıyor mu seni? Bunu çok merak ediyorum.
Bak normalde düne kadar o sürekli yazıyor.
Darlıyor mu abi?
Neredesin? Kimlesin? ne yapıyorsun?
Ama tek cümle değil mi?
Yani bazen uzun da yazıyor ama çok uzun böyle şey gibi yazmıyor.
ya Bilmiyor kanka bu
Karıştırıyorsun ama. Kıyaslama çünkü onlar şu an böyle hani birbirine zaten karşılıklılar Yükseklikte.
hı hı.
Anladın evet. mı? Zaten birbirlerinden istediklerini alıp verebiliyorlar duygusal olarak. Sen de öyle değil. Belki bir şeyleri artık emin olmak istiyor. Çünkü çok şüphede. Her an Aynur gidebilir tedirginliğinde.
Aslında Şüpheyle de ay her akşam o yok konuşmayalım.
Seni çözemiyor şu an.
E diyorum tam konuşmayalım, döndürüyor falan filan.
Hani merak ettiğim şey şu. Dur. Normal <laughs> Normal aşkım bir şey konuşuyorum ama üst üste geliyor sonra.
Pardon.
Normal al işte.
Bir kadın kız arkadaşınız dışarı çıkıyor. dört saat boyunca söylüyor gittiği yeri ama dört saat boyunca sürekli çevrim içi oluyor, size yazmıyor.
Çok büyük bir yanlış bu bence.
Büyük yanlış.
Kabul edilecek bir şey değil abi.
Olmaz.
Değil abi. Kabul,
Kabul
Bye bye bebe.
edilecek bir şey değil.
Yani var ya.
Bir, bir yere yemeğe gidiyor.
Kanka ne olacak biliyor musun? Öyle bir şey yaptı ya.
Sen cesaretli adamsın
kardeşim.
Allah'a emanet.
Bir, bir yere gidiyor dört saat, üç saat boyunca o gittiği yerde, bak dinleyin ama.
Allah'a emanet.
O gittiği yerde üç saat boyunca dört saat boyunca görüyorum çevrim içi olduğunu, giriyor çıkıyor rahat yani yazabiliyor.
Öyle- Öyle bir şey yok.
Yazabilecek olmasa yemeğini yese muhabbet etse masadakilerle okey derim.
Bak bir kere kanka ne biliyor musun muhabbet? Bir kere dışarı çıkıyor şimdi sen onu merak ediyorsun ya. Bir kere çevrim içi bak çevrim içi olmasa bile dört saat boyunca yazmaması çok büyük bir sıkıntı.
Tabii ki yazacağım.
Bu da yanlış.
Hem de çevrim içiyken yazmıyor.
Ben sana Bunun çözümünü söyleyeyim mi?
Kafada soru işareti baba. direkt.
Son görülmeyi kapat, mavi tiki kapat, görme daha iyi.
Böyle bir kadın benim hayatımda olamaz abi.
Gör, kapalıyım zaten kendi aç dedi bana.
Yapacağın hareket- Yapacağın hareketi söyleyeyim mi kanka?
Açtı.
Yapacağın tek bir hareket var.
Kapıyı kapatıp çıkacaksın.
Kanka Allah'a Eyvallah.
Allah'a emanet.
Vallahi kapıyı kapatıp çıkacağım.
Tanıştığıma memnun oldum.
Sonraki hayatında sana başarılar
Kanka ben yapamam.
Öyle olursa istemiyorum
Ben, ben böyle bir davranışta o kızla devam edemem.
Sen daha- Sen yıpranmadın mı sence?
Çok yıprandım kanka.
Yani kendini bir ele al.
Bak olduğum insandan farklı bir insan gibi gözükmeye başladım iyice.
Ben eski Berke'nin neşesini görmüyorum.
Yok zaten.
Ay şimdi biz e, o gün dışarı çıktık. Görüntülü konuştuk. İşte Ziyara aradı onu. Konuştuk. Yani ne yazayım ki? Konuştuk zaten. Sesli konuştuk. Niye mesajlaşıyoruz?
Hani ilerleyen dakikalarda yazıyor mu ne yaptın bebeğim? Ne yapıyorsun?
Ay şimdi ne yaptın değil. Gene beni germeye çalışıyordu. Görüntülü konuştuğumuz için konuşmadık o ara. Hani zaten kapattık gayet hmm. normal bir şekilde. Sonra sen bana niye? Ben de dakika başı mesaj mı atacağım?
Bunlar hep bak senin yüzünden oluyor.